Ben giderim, adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir, dostlar beni hatırlasın. Aşık Veysel'in nasihatine uyup çağrıldığı gönüle gelenler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Dünyaya geldik bir kere, gelin sevip sevilelim.
Gündüz gece, gündüz gece.
Ağlatan Turan bilen güzel vatan bulmadan ölürsem ona yanarım.
Türk oğluyam ey Türkem oğul, Türkem oğul, Türkem oğul.
Meylimiz minnetimiz yok saraylara, köşklere.
Korkma, Turan yurdunda al bayrak dalgalanır. Korkma, alperenlerin dalga dalga şahlanır. Korkma.
Leylim aman aman, leylim aman aman, sar leylim.
Al ha bu yeleğimi sakla Türkiye'm sakla, memleket derdinde erenler gelir akla.
Benden selam olsun Bolu Bey'ime, Bolu Bey'ime, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır.